Seninle evlendiğim güne lanet olsun. Arkadaşlar, hepinize çok uzun aradan sonra merhabalar. Umarım beni unutmamışsınızdır. En sevdiğiniz YouTuber, en sevdiğiniz seriyle beraber geri döndü. Tüylerim diken diken oldu şu anda. Bu oyunu o kadar uzun süredir oynamak istiyordum ki. Ve bu şarkıyı çok gördüm, duydum TikTok'ta. İnanılmaz heyecanlıyım bu oyun için arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle altıma bir tık yapacağım. Bir tık yapacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma tekrardan. Gerçekten umarım beni unutmamışsınız. Arkadaşlar neden bir süredir e, video atmadığımı açıklamak isterim öncelikle. Lütfen açıklamamı yapmak istiyorum. Ben işe girdim. E, görüyorsunuzdur belki, belki farkındasınızdır bilmiyorum ama kameramı değiştirdim. Arkadaşlar daha uzaktasınız. E, daha iyi ışık al- alıyorumdur diye düşünüyorum. Yani benim ışık almam çok önemli değil ama e, seyircinin seyir zevki için önemli diye düşündüm. Ben YouTuber mı oldum acaba iyicene? yediyi çok merak ediyordum biliyorsunuz ki. Peki beş ile altıyı nasıl salladım? Nasıl salladım? Nasıl aradan çıkardım? Nasıl oynayacağım deyip oynamadım. Arkadaşlar birazcık yayıldım. Birazcık da e, pijamalarımı giydim gördüğünüz gibi. Rahatımın kusuruna bakmazsınız diye düşünüyorum. E, biz burada bir aileyiz. E, ben her zaman pijamayla yayın açtım zaten. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz artık, yapacak bir şey yok. Ya bu arada e, henüz kamerayı falan doğru düzgün şey yapmadım. Ne oluyor? Bir dakika kardeşim, şunu bir büyüt ya. Easy ya lütfen. Ben çok uzun zamandır oyun oynamadığım için.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon.
Türkçe desteği yok mu bunun?
Yay! Oh,
Yakında evde olacağım dedi işte. Merhaba merhaba falan filan.
I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband.
Bu bebe bebek bakı... <laughs> Konuşmayı unutmuşum arkadaşlar.
I miss you.
Bebek bakıcılığı işini bırakmayı dört gözle bekliyorum dedi.
Oh, I, I gotta get back to work. I love you, Ethan.
İşe geri dönmeliyim.
I miss you so much.
Seni seviyorum.
I'm sending tons of kisses.
Seni çok özledim. Bir sürü öpücük gönderiyorum sana dedi.
Bye, baby.
Görüşürüz aşkım. Mia. Eşimiz Mia. Ee, ben Resident Evil yedi e, ve sekizi çok e, merak ettiğim için TikTok'ta bayağı bir video gördüm.
Ethan, you were right.
Haklıydın.
I did lie to you. I shouldn't have.
Sana yalan söyledim. Yapmamalıydım ama.
All I can say is that if you get this,
Tek söyleyebileceğim, bunu alırsan, bu videoyu alırsan yani,
stay away.
uzak dur. Ee, o nedenle birkaç bir şeye hakimim. Diğer oyunlar gibi değil. Diğer oyunlarda biliyorsunuz ki sıfır bilgiyle başlamıştım. Hiçbir bilgim yokken yap-, e, oynamıştım hepsini. Ki öyle olması gerekiyor bence zaten ama.
Hello?
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Hey, ben Ethan. Ya altyazıda mı yok?
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good.
İyiyim.
It's Mia.
She's not dead. She's alive. She, she's back.
Mia ölü değil, e, yaşıyor. Geri döndü.
I don't know. Look, I don't know how, but she's back.
Ne oldu falan dedi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama geri döndü.
She's back somehow.
Bir şekilde geri döndü.
Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Ya belki bir şakadır. Ee, onu gidip almamı istiyor.
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Louisiana, Louisiana, Louisiana'daymış.
I know, I know, but what if it is her?
Allah Allah, ben niye konuşamıyorum?
I have to find out what happened.
Ne olduğunu bulmam gerekiyor. E kardeşim stay back dedi. Stay back dedi. Araba sürüyoruz arkadaşlar. İnşallah arabayı ben sürmüyorumdur diye düşünüyorum. Çünkü oyun biter başladığı gibi. Ben sürüyor muyum? Ben sürmüyorum. Şöyle ağaçlara doğru sürünce gerizekalı sandım ki bende. Neyse, yapacak bir şey yok. E, alt yazıları falan açmak istiyorum. Burası o yer diyor. İnşallah kayıt alıyordur. Yeni bir kayıt alma programı e, bu arada ku- kullanıyorum. O nedenle koşalım. Ne alaka, iki cümleyi niye birleştirdim? Buradan giriş yok anladığım kadarıyla. Ben yine de denemek istedim. Size ne? Onun hediyesini kabul et. Kamerayı öyle alnıma lak diye koymam kötü mü oldu acaba diye düşünüyorum. Çünkü hani benim korktuğum bütün anlar falan böyle çok net bir şekilde gözükecek. Bu pek hoşuma gitmiyor açıkça söylemem gerekirse de. Bir de dediğim gibi şu anda bana e, çok garip geliyor grafikler. Acaba dışarısı diye mi burası? Yo, aslında iyi grafikler ama bilmiyorum ya. Bir evin içine girelim, o şekilde göreceğiz artık. Evet, Mia'nın e, ehliyetini bulduk. E, korkmuyorum da şu hani çok baksana karanlığa. Aynen kanka. Ya Rabbi şükür. Nasıl aklına geldi de ışığını açtın? Işığım vardı madem. Neyse, bu bölümlük. Ya sesi birazcık kıssam mı? Ya gelir gelmez de bir kapalı kilitli bir şeyler ya. Bu arada Resident Evil dokuz geliyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ee, Leon olacakmış. Jill Valentine olur mu bilmiyorum. Ama olabilir de belki. Tam olarak haberlerine bakmadım onun açıkçası ya. Konusu ne olacak vesaire falan filan hiçbir şeyine bakmadım ama çok heyecanlıyım. Yani çıkar çıkmaz alacağım bu sefer. Çıkar çıkmaz alacağım ve çekeceğim onu.
Bu oyunu bitirebilirsem. Ya enektar nereden bulayım ben şimdi? Mikrodalga. Oh my god. Karga galiba. Ya abi sıçtınız, sıvadınız mı buraya? Bu yani bu öyle olacak bir şey değil ki. Bu da boklu bezi herhalde. Arkadaşlar ben hiçbir şey kaybetmemişim. Aşağıdan mı gitsem, yukarıdan mı gitsem? Her türlü orada bomba var bu arada. Adamın elinden korktum ya. Ha, buraya şey yerleştirmek istiyorsun. O da yukarıda. Çalma. Çalma dedi sana. Çalma diyorsa çalma. Buraya da kaset yerleştireceğim. Ona basayım öleyim bitsin direkt oyun. Şey sandım bunu. Kayıt. Aa, gerçekten kayıtmış. Evet, bir tane kayıt bulduk. Şimdi şimdi aşağı ineceğim ve bu kaydı yerleştireceğim ilk önce. Onun dışında. Şuna basayım mı? Önce şeyi yerleştirmem lazım. Bakalım. Mia'dır kesin bu da. Mia bir şeyler kaydetmiştir bizim için. Derelict evi. Dalvi e, lanetli evi. Yani bu ev.
Boo.
Ne kadar zeki bir insan.
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Nerede buldun bu adamı? Sadece profesyonellerle çalışırım.
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
Aa, ben içinde miyim lan footage'ın?
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
O iki yıl önceydi. Neyden, neyden bahsettiniz? Oğlum ben footage'ın içindeyim ve bu...
This new guy, I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Benden bahsediyorlar. Beni değiştirmek zorunda kalırlarsa şaşırmayın diyor.
New plan. We do a walk. Another worthless fucking show.
Ee, bu evi böyle e, şey yapmaya herhalde videosunu çekmeye gelmişler yani.
Happy? Got it.
Vlog çekmeye gelmişler.
It's locked.
Bu kadar basit.
After you.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
Bunun, e, bunların almış oldukları kaydı da e, alıp buraya koymuşlar yani.
Nothing.
Eve, evin içine koymuşlar. Herhalde diğer gelenlere ibretlik olsun
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family.
diye, izlesinler diye.
Andre, what do you think?
Çok iyisin canım.
Andre?
Ben Andre'yi ben sanıyorum, fotoğrafını çekiyorum burada adamın.
Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
Ben Clancy'mişim. Konuşmuyorum da ben ya. Benim görüntüm de yok.
Where is he? Unfucking believable.
Ne oldu?
This is the last time I work with that guy.
Burada şömine olduğunu ilk kez görüyorum. Aynı foto.
What the hell?
Andre'nin bahsettiği insanlar olmalı.
You gotta be fucking kidding me.
Oh my god! Ama sen çok yavaş yürüyorsun. Çık da ben gideyim bari mal. Çık. Heh. Ben gider bulur gelirim.
You first.
Salak zaten ilk...
Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Ha.
So, uh, you first.
Canım benim, ben zaten bu evde kira vermeden yaşayacağım birkaç ay. Eşimi arayacağım için.
What do you see? What is it?
Önceden gezmiş olurum. Ne görüyorum? Bir bok görmüyorum şu anda. Önceden görmeme gerek var mı? <laughs> Zaten geleceğim yani buraya tekrardan. Şaka yapıyorum, şaka arkadaşlar. Şaka. Kanka iki dakikada ne yaptın sen kendine? Yani iki dakikada gidip de ne, ne olmuş olabilir? Aşağıda o zaman bu adamlar. Şimdi beni de aşağı indirecek. O şömineden ben de geçeceğim şimdi. Ama benim ışığı bulmam lazım herhalde ilk önce. Anlamadım ki. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Ben de evime gelip hani. E ben evimden taşımışım kardeşim, gitmişim. Missing olmuşum. Yani hani gelip evime niye bakıyorsun sen benim? Merdiven kırıldı. Ben yukarıya nasıl çıkacağım? Ya hep ben böyle gerizekalı karakterlerle oynuyorum. Yukarı nasıl çıkacağız biz şimdi? Işığı bulacaktım oradan ben. Işık ampulünü. Neyse o artık. Onun adını bilmiyorum. Belki Andrea'nın ruhu. And- Andrea. Adriana'nın ruhu hala buradadır. Konuşamıyorum ya. Boş verin valla. Anladınız. Siz beni anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Ben Resident Evil'dayken beni rahatsız etmemesi gerekiyor. Hey! Andrea! Ne işin var senin burada lan çocuk? Uy. Bunun bokuymuş yüze. Aa, kayıp insanlara bak. Oğlum bu, bu adam bizim mahallede oturduğuna o kadar eminim ki.
Mia?
Ha! <gasps> Mia! Hay ben senin ya. Zaten biliyorum ki ben ona ulaşamayacağız. İtem bulma derdine düşüp gerçekten eşimi almadan gidecektim. Mia! Mia!
Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ethan? Ethan?
Are you all right?
O nasıl hızlı uyandı o?
You shouldn't be here.
What do you mean?
Burada olmamalısın.
You contacted me.
Ne diyorsun? Sen benimle iletişime geçtin.
No, no, I wouldn't.
Hayır geçmem. Ne oldu?
Did I?
Yaptın mı? İletişime geçtin mi? Kendi ne yaptığını bilmiyorum.
Did anyone see you? Did he see you?
Seni biri gördü mü? Seni o gördü mü?
Me? Who else is here? What the hell's going on?
Kimden bahsediyorsun? Hangi adam?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
Evin babası geliyor işte hani.
We need to go now!
Ne babası diyor bu da hani doğal olarak. Yani.
Where are you taking me?
Nereye götürüyorsun beni?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on?
Götüremiyor ki. Ne olduğunu söyleyecek misin bana?
Baby, you've been gone three years.
Three years?
Üç yıldır yoksun.
Has it really been three years?
Gerçekten üç yıl mı oldu? Evet, hala üstünde aynı kıyafet var. Saça bak. Yağdan öbek öbek olmuş saçı.
This is it.
Ha?
I remember this room.
Bu odayı hatırlıyorum.
There's another door here. I'm sure of it.
Burada başka bir kapı daha var eminim diyor da kapı yok.
It's not here. It's gone. It's gone!
Gitmiş diyor. Delirdi kız.
Oh, we're gonna be a family now that you're here. There's another door here. I'm sure of it.
Sen artık buradaysan bir aile olacağız diyor da. Aile olmanın sırası mı? Oh my god.
Mia?
Aa, Mia kapıyı bulmuşsun. Aşkım. Ya ben bu oyunu oynayabilir miyim sizce? Işığı da bulamadım. He, ampulü de bulamadım. Misafirperverlik. Çok iyi. Teşekkür ederim kapıyı açtığınız için. Misafirperverlikten açtığınızı biliyorum. Alo. Kanka sen lütfen birini aramaya kalkışma. Şimdi eve giriş yaptık arkadaşlar. Klasik haritamızı elimize aldık. Ee, sol tarafta sanki her yere sıçılmamış gibi bir tane tuvalet koymuşlar. Teşekkür ederiz. Buradan direkt sağa doğru gidelim. Herhalde kapıyı falan açmamı istiyorsun. Mia! Aşkım ne yapıyorsun? Aptal karı. Seni buraya kurtarmaya geldim ben.
Elimi bıçakladı ya. Basamadı herhalde.
Mia, wait.
Ya buna bir it mi olur ya? Aa! Bir şey yapsana Ethan. Vur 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 vur. Seninle evlendiğim güne lanet olsun.
I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me.
Onu duyabiliyorum.
Get out!
İçimde dolaştığını hissedebiliyorum. Çık.
Leave me alone!
Ya beni beni bırak. Ay konuşamadım ya.
I
Beni yalnız bırak.
I deserve this.
Kötü kötü davrandım, bunu hak ediyorum.
What the fuck are you, Mia?
Nesin sen mi ya? Sen de gitmişsin bununla evlenmişsin yani, geri zekalı sen. Sal beni diyor. Aa kanka. Vur ona. Al. Pardon, affedersiniz. Ya bir git be. Ya vallahi karımı öldüreceğim şimdi ya. Öldüreceğim ben bunu en baştan. Öldüreceğim. Bana ne, Allah Allah. Evli mevli değiliz. Bırak, boşandık. Boş ol, boş ol, boş ol. Öldürmemem mi gerekiyordu acaba? Oyunun en başında hani kaçıyor muyduk bunu? Alo. Alo, eşimi öldürdüm.
You really shouldn't have come here.
Buraya gelmemeliydin.
Who's this?
Kimsin sen?
And what the fuck is going on?
Neler oluyor?
My name's Zoe.
Adım Zoe.
There should be a way out through the attic.
Attic.
Ee, tavan arasından bir çıkış olmalı.
Go there. Now.
Oraya git şimdi. Ay, el, o, elimi Mia sandım. Nasıl bir korku verdiyse. Ölmemiştir o ya. Bir yerde kapı açıldı bu arada. Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Ölmemiş gerçekten de kaçmış. Ha, burayı da açtılar bana. Teşekkürler arkadaşlar. Bak buralardan geçmişsin belli. Bunu bir alalım, kullanalım lütfen. Nasıl da hatırlıyorum. Şey, şey burada olabilir mi? Tam da tahmin ettiğim gibi. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Canım eşim birazdan benim karşıma çıkacak zaten, ben şimdi.
Ethan, okay.
Bir ilerleme yaptım ya.
It's okay, it's me. I know you didn't mean to hurt me.
Canımı yakmak istemediğimi biliyorum diyor.
But you shouldn't have done that!
Ama onu yapmamalıydın. Vaa! Defol!
It fucking hurts!
Acıttı. Bir dakika ya. Yukarı çıkacağım. Of! Çek onu. Ya elimle al, alıp veremedin mi oğlum ya? Benim sol elimle.
Now, let's see what you feel.
Sakın defol. Abi git.
It's my job. Must contain the outbreak. Gonna I promise.
Şaka mı?
Must burn it all down.
Aa çek kanka şunu. C T R L first aid kit. Oğlum benim elimi alayım bari lan. Elim nerede yapıştırırım. Oğlum elimi de mi aldı? Ben nasıl yaşıyorum? İnsan eli kesilince yaşamaya devam edebiliyor mu? Bu doğru mudur? Ya ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum anlasana. Daha zaten benim savaşacak gücüm de yok bu arada hani. Karşıma bir şey çıkartmazsın diye düşünüyorum. Ver silahımı da. Yani elim kolum koptuktan sonra benim silahım varmış yokmuş çok da...
Okay, fine.
Ay Mia sandım. Dur buradan da çıkış var buradan. Aa! Manyak mısın? Kanka manyak mısın ya?
Don't need your pity.
Öl. Ya kanka ne reload'u?
I have to do this.
Elim kolum yok başka. Oh my god. Woo! Hadi.
Love you.
Ver şu testereyi şimdi. Bekle bekle sen. Ver şu testereyi. Mermimi de bitirdi. Allah belanı vermesin senin ya. Mermimi de bitirdin ya. Aptal seni. Keşke yukarı çıkmasaydım ilk önce.
E nereye çıkacağım ben şimdi? Şunları yıkayayım.
Welcome to the family, son.
Aileye hoş geldin dedi de. Kanka o nasıl bir karşılama? Allah belanı vermesin senin de. Ha sen de diğer kolumu kes. Sen de diğer kolumu kes gerizekalı. Güzel kork korkunç yapmışlar. Ben ilk bölümden bu kadar korkacağımı düşünmezdim şahsen. Ee, evet. Bir yandan Mia'yı taşıyor, bir yandan bizi taşıyor. Mia'yı taşımana gerek yoktu bu arada.
Don't you die on us now. You have work to do.
Yapacak işim var, ölme şimdi. Elimi yapıştırdılar mı? Elim var artık. Elimi mi yapıştırdınız?
Where, where am I? What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
Sağ ol annem.
Who, who are all you people? Where's Mia?
Siz kimsiniz? Mia nerede?
Eat it. It's good.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
Yes.
Lucas bu.
Not again!
Kanka sizin fetişiniz mi var? Aa teyze.
That boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Let's do this. Come on.
Kanka o kimin parmağı acaba?
Oh, shit, oh, shit, oh, shit. He's not eating it, Jack. He's not eating it.
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him.
Get the hell out of here!
Ah, you're a son of a bitch.
Onu onun için yaptım. Yemiyor, yemiyor, yemiyor.
Oh, I can't believe it. He's son of a bitch. He's not eating it.
Bir de küfür etti gitti.
He's not eating it.
This was supposed to be a very special feast. Come on, boy.
Ya kanka ye hadi. Ye gitsin ya. <laughs> Keşke first person yapmasalarmış. Şunun zevk alışa bak şu. Bak bak.
God damn it. I bet it's that cop again.
Neremi kesti ya?
Goddamn pigs!
Abi adamın da eli, eli kesti la.
I'm coming back for you.
Lütfen gel. Arkadaşlar nereye düştük?
I gotta get out of this.
Buradan çıkmam gerekiyor. Teyzem nerede? İlk bölümümüz buraya kadar olsun. Ee, gayet güzel, eğlenceli bir bölümdü bence. Ga- e, bakın. Aç değiliz, açıkta değiliz sonuçta yani. Lütfen. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.